Herkese merhaba P E S severler. E yirmi dört. E Futbol yirmi dört. <laughs> Tam oynamaya oynamaya adını da bilmiyoruz oyunun ama artık başlayacağız oynamaya. Yeni bir E Futbol yirmi dört bölümüne hepiniz hoş geldiniz. P U B G videosundan bilenler bilir. Bugün kuzenim Yasin'le güzel bir maç atacağız veya maçlar atacağız. Yasin'in durumuna göre değişir. Ee, bakalım neler olacak. Hepiniz videoya hoş geldiniz.
Ben sana farklı maçlar da yaşatırım istiyorsun.
Ama sen artık bu ahlaksızlık boyutuna ulaştı da. Ya benim yine kamera açım bozuk. Söveceğim ha. Gerisinde Bruno Fernandes.
Sallıyorum ya, anladın mı?
Müthiş bir şut ama top dışarıya gidiyor değerli seyirciler. Dakikalar dört. Neuer gönderiyor ileriye doğru. Haaland ve Dumfries orada. Haaland indirdi Maradona. Armando, Diego Armando Maradona. Hocam yap şovlarını falan yap ya. Kylian Mbappe. Of. Mbappe olmadı. Maradona bir daha. Bellingham bıraktı. Vieira. Maradona. Nefis. Ah! Nefis paslaştı. Aha Vieira aldı. Ya hak. Uy!
Ondan
<laughs>
O adam manyak o adam.
Hadi be.
Ha orada duran güvenliklere yazık lan. Hoppa. Ama ama hocam oha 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 adamı adam bacağını kırdın.
Ya hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Bir de sarı kart gösteriyor ya.
Lan lan. Gel. Kim bilecek seni? Gel. Abi ben buradan gol atmayı sevmiyorum ki, illa gol attıracaklar bana.
Kaleciyi oynatmıyorum hoca. At bakalım. Topun gerisinde.
Abi adamlar o kim la? Patrick Vieira'ya bak, ben nasıl atayım golü?
<laughs> Dede Mbappe.
Eğer şunun kafasına bir vurmazsam ha Patrick Vieira'ya. Gel lan buraya.
Mbappe, Mbappe. Ne oluyor lan? Haaland kafayla ne uçtu ama ya. Aha Vieira adamsın be. Adamsın Vieira. İşte şimdi oynadı.
Gitmiş oraya.
Kylian Mbappe'nin önüne oynadı.
Bak.
Mbappe. Mbappe. Merih. Of Merih var ya. Hocam Merih var ya Merih. Hadi be. Ah. Ah Mbappe ah. Mbappe. Olmadı. Ferdi yarın vur ya.
Sen otoba burana kadar oho.
Ferdi sen lütfen rica ediyorum ya. Yarın vur ya. Aferin Kim Min-jae. Şimdi Jude Bellingham. Bellingham ya. Abi bu dudak uçuklatan saçmalığı neden hep kalecinin üzerine gidiyor? İçeriye Haaland'a doğru. Haaland olmadı. <laughs>
Onasını. Kel kafasına bak.
Ya hocam yapma bak. Aferin Vieira adamsın. Neresiyle vurdu Vieira ama görmedim ama.
Üçüncü golü.
Ferdi hocam. Maradona sever buraları. Ar. Ya hocam vallahi plaseler bitmiş ya.
Al al al, belki gol atarsınız, alın. Sizin için bak kalede başlattım oyunu.
Plaseler bitmiş hocam. Vieira aldı onu. Hadi be. Hayır. Hayır.
Abicim ama bak ben oraya pas vermiyorum.
Tagliafico.
Allah'ım buraya kadar nereye geldik?
<laughs>
Kuş beyinler yüzünden gol atamadan dönüyoruz ya.
Şimdi Messi.
Messi'den Haaland'a. Hocam ya benim oyuncular nedense bir dönemiyor, bir, bir şeyler oldu ya. Ferdi.
Dönek mi lan senin oyuncuların?
Ya, ya komik şaka mıydı bu şimdi? Kim Min-jae gönderdi. Mbappe, Maradona, Mbappe. Saçma bir pas ya. Aha. Aha. Aha.
Atmayacak mısın?
<laughs> Koş koş. Pres yap.
Konuşamadım bile ya.
<laughs> Sinirlenme ya sinir.
Allah bela. Gel buraya gel. Gel gel.
Bellingham ortaladı. Arka direkte Kylian Mbappe. Hadi be. Attı dedim ha. Hayır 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 hayır. Adamsın. Oy, Manuel Neuer. Kim Min-jae gönder.
Bir oradayım bir burada.
<laughs> Nasıl çalım ama? Hayır hocam, hayır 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 hayır. Böyle ne faulü lan?
Ama faul faul. Yeter lan. Şuradan bir gol atsam ne var?
Ve Haaland'la ikinci yarı başladı haydi çocuklar. Erling Haaland. Hakan. Klas bir hareket Hakan Çalhanoğlu şimdi bıraktı Jude Bellingham'ın önüne. Bellingham kaleci. İkinci yarıya hızlı başlama fırsatı geldi ama. Messi.
Bak Messi'ye bak bak bak. Messi sen gelirken biz gidiyorduk kardeşim.
Hop öyle mi Hakan?
Hakan biz giderken o geliyordu.
Ya hocam bu dudak uçuklatanlar full kalecilerin üzerine gidiyor. Vurmayacağım bir daha ya. Tam sinirlendim.
Vurmayı bilmezsen vuramazsın aslanım.
Messi çok klas bir pas gönderdi ama gelmedi. Haaland.
Anasını.
Vieira çok kötü vurdu ya.
Ha, kale orada aynı.
<laughs> Hocam Vieira'nın aslında çok iyi şutları var. Yasin sen bilirsin.
Allah Allah biz sene daha önce ne zaman maç yaptık ya?
Aa.
Ha benim seni yendiğimde hatırladım hatırladım.
Aa. Ne?
Ha, o maçlar.
Az sana bu da gol kapak olsun. <laughs> Mbappe!
Atsın, atsın sokaklara.
Kylian Mbappe!
Mercedes bizde seksek oynuyoruz lan. Hamsi koydum tavaya, başladı oynamaya.
Hocam.
Ben bu videoyu saymıyorum hocam.
Neden?
Alışamadım daha.
Alıştıralım.
Ciddi oynam, ciddi oynayacağım.
Alıştıralım anam.
Bundan sonraki eller ciddi oynayacağım. Ben bundan sonraki eller oynayacağım hocam. İlla sen onu istedin. O ne lan? Kulağımın içinde sesler geliyor.
Aa, aa Mbappe.
İlla.
Pası bir... Özür dilerim Mbappe. Mbappe.
Tamam Mbappe tamam. Allah'tan bir gol attın. Tamam tamam.
Mbappe.
O nasıl bir tamam tamam. Allah belanı vermesin. Tamam. Hocam şu ikinci topu atın şeyin içinden. Messi oynamayı biliyorlar.
Hop. Hop. Hakan. Orta. Bellingham! Jude Bellingham! İki oluyor, iki Bellingham. Hocam seviyorum ya.
Ben bunlara kabul ettim. Telif atarım.
<laughs> Oo, Rüdiger. Anam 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 anam.
Allah belanı verin. Sendeki Mbappe, bendeki ne? Pembe mi?
Salah. Hop. Rüdiger. Anasını satayım, yapma Rüdiger. Yapma Rüdiger. Aferin Neuer. Adamsın sen Neuer. Hadi deli çık bir ata. Çok iyi. Cengiz. Şöyle ver. Çok iyi. Hakan. Çok iyi. Ödegaard. Çok iyi. Haaland. Çok iyi. Mbappe. Kötü.
Çok iyi.
Tagliafico.
Gel gel. Çok iyi göstereyim sana.
Ya hocam artık bu çirkeflik ya.
Gel.
Aha bunun sarısı vardı.
Ne yap?
Kırmızı vermezsen buna var ya.
Ne yap?
Ya kanla yürü git.
Yemin et. Sarı mı vardı lan?
Sarısı var onun. Onun sarısı var hocam. Onun sarısı var işte bu. Defol. Defol lan. Ayıptır ya şurada ya.
Allah be. Ne yapmışım la?
Oha oha.
Ayağım çarpmış. Oğlum benim ayağım teke tek kaçırmış. Hakem de onlardan etti. Onlar on iki bize on ya.
Eskili vurdu.
Ulan seni de sakatlayacağım lan Çalhanoğlu, bekle.
Lan oyuncular mı sal bak.
Aha baba bak git arkamdan, vallahi söveceğim şimdi. Yere atıyor beni.
Hop. Ayak dışı. Haaland bıraktı. Kylian. Kylian. Kylian Mbappe.
Ben oynamıyorum. Ben çıkıyorum abi. Ben çıkıyorum.
<laughs> Hayır abi, öyle bir şey mi var?
Ben çıkıyorum abi. Abi, abi ben çıkıyorum.
Öyle bir şey mi var lan?
Ben bu ben ben bu skoru kabul edemem. Çıkıyorum.
Allah Allah.
Çıkıyorum.
Tamam bir tane at bari de.
Hayır hayır hayır. Hayır kesinlikle. Hayır kesinlikle.
Hayır abi böyle bir şey mi var ya?
Hayır kesinlikle.
Oho.
Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 kesinlikle kabul edemem. Ben Patrick Vieira'nın olduğu oyunda yokum kardeşim, bu kadar basit. Mbappe ile Patrick Vieira'yı çağır, ben öyle gelirim.
Evet, Yasin'le ikinci maçtayız. üçten sonra kaçtı bakalım bugün kaçtan sonra kaçacak.
Mert tam ilk maçta ilk maçta dayağı yedikten sonra ağladı ve maçı terk etti tabii ki de.
Nerede koyduk biz bunu?
Abi ben nereye attım, bu nereye gönderiyor ya? Aha gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Ciddi misin sen?
O ne lan? Aa, aa! Hayır hayır saçmalama.
Lan, lan, lan kaleci yanlışlıkla bir şey attı. Yemin ederim daha iyi attı lan.
Aa, Haaland. Haaland çok iyi attı Messi'ye. Ankara Messi, Ankara Messi. Theo Hernandez yetişemez. Theo Hernandez. Aa, oğlum nasıl ya? Gerçi bu doksan sekiz Hernandez dedim. Bunu ben almıştım senin takıma. Resmen kendi ellerimle kendi kuyumu kazmışım. Messi dokundu klas. Jude Bellingham. Maradona tekrar oynadı. Bellingham ceza alanına girdi. Çeviriyor. Haaland abi şu golün güzelliğine bir bak.
Çıkıyorum abi, ben çıkıyorum abi.
Güzelliğine bir bak. Erling Haaland. Dakika beş. Haaland sahnede. Abi of. <laughs> Bir yer adamsın ya.
O ne lan?
<laughs>
Oyun mermi gibi gitti.
Ferdi.
Korktum bir anda.
Kylian Mbappe. Hocam. <laughs>
Allah Allah, Maradona ile gelmiş bana. Gel gel gel. Adam sen at hadi.
Ya nereye? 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 Messi aldı. Messi.
Sen göremezsin.
Messi. Faul.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok abi. Abi ayağım takıldı topa ya.
Penaltı.
Gel.
Penaltı.
Çıkarım maçtan.
Penaltı.
Oynamıyorum ya.
Maçtan çıkarım.
<laughs>
Maçtan abi yapma, maçtan çıkarttıracaksın.
Penaltı.
Kaleye şey koyayım da hayır ya. Hadi koçum. Geri zekalı.
Aa!
Sağa doğru gönderdim ben seni. Vallahi gönderdim. Niye gitmiyorsun? Allah'ın belası, ben çıkıyorum maçtan.
Hayır abi, öyle bir şey mi var ya? Oho.
Kanala, kanala bir Euro Truck videosu atalım.
Ne?
Euro Truck videosu.
<laughs>
<laughs> Hocam ee, ben şimdi anladım ki ben PES değilim.
Lan. Osayi. Bellingham. Bellingham. Hayır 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 hayır. De Ligt. Şimdi gönderiyor.
Gel gel en maç. O senin var ya. Senin var ya.
Hayır.
Ne oğlum?
<laughs> Gülmekten oynayamadım. Oy oy oy. Hocam bir tekrarını ya.
Sakat bırakacağım. Sakat bırakacağım bunu yürü. Lan Maradona bir git de artık hayatımdan. Bir çık la. Patrick Vieira gitti, sen geldin ya.
Messi. Oy. Haaland. Vieira.
Yapmayın hocam.
Oy. Osa.
Abi ha gayret. Ver para pasını.
Hayır. Hayır. Hayır.
Vur.
Oy.
Vur artık şu topa.
Oliver Kahn adamsın.
Vur artık.
Hocam o, orada yapılan hareket faul hocam. Faul. Faul. O adam faul. Hayır hayır. Offside. <laughs>
Seni oraya koyan hakem var.
Hocam.
Yani illa diyorsun ki Yasin şu oyunu oyna diyorsun ha. İlla yani.
Yasin.
Bir oyna desene. Bana bir desene öyle.
Yasin.
Bana heh söyle.
İlla şu oyunu bir oyna ya.
Tamam.
Hocam ilmek ilmek örüyorum dantel gibi ördüm oraları. Messi. Ya Messi ya. Oy! Oy! Hayır! Ya hayır ya.
Kalbim duracak, yapma, kalbim duracak. Allah. Yapma şöyle şeyler.
Ya bu ne saçma bir şeydi. Nerede şans? Nerede ya? Haaland vur şunu artık ya sen de.
Nerede adalet? Nerede şans?
Vieira.
Nerede? Şu top bir gitsin artık şuradan, Allah'ın belası.
Haaland.
Bir git artık top.
Hayır.
Top git. <laughs> Top.
Hayır. Ya.
Top git. Top git artık git.
Hayır, o sayı aldın zannettim.
Oha, oha, oha. Neyse, avantaj.
Hocam ya. O pozisyonu kaçırırsın.
Bana illa bu oyunu oynattıracaksın.
O pozisyon.
İlla oynattıracaksın be.
O pozisyonu kaçırırsan adam gelir atar. Saçma sapan bir gol. Ama şunu söyleyeyim, ben şu an sinirlendim. Jude ve uf.
Maradona. Oğlum nereye atıyorsun ya? Ya kalksana. Oğlum yok. Hocam ben tünelde bir Maradona'yı sıkıştırmam lazım. Hoppa. Ferdi. Ferdi. Ferdi baktı içeriye. Ama orta yapmadı Ferdi. Şimdi baktı içeriye. Yine orta yapmadı. Maradona geriye döndü. Bellingham geriye döndü. Vieira kontrol etti. Hocam saçmaladım. Şu an saçmaladım hocam. İnşallah saçmalamam yüzünden gol yemem. Teşekkür ederim Osayi Samuel.
Ya bak aşağıya pas vermek istedim ben. Niye yukarı veriyorum ki?
Aşağı neresi hocam? Maradona. Messi.
Encara Messi.
Kontra, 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 kontra. Hop. Hayır. De Ligt yetiş ona De Ligt. Ya De Ligt ya. Yani De Ligt'in ona yetişmesi lazım hocam. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum bu kadar? Ay.
Aa, ne dedin? Oynarım bu oyunu, oynarım.
Peki ben de şu an diyorum ki bu maçın ikinci yarısı çok başka olacak.
Aslanım sen. Sen. Ha.
Bu kadar söylüyorum. Ya adam boş.
O top bana bir daha geleydi değil mi?
Hocam ufak bir heyecanla.
<laughs>
<laughs>
Güldürme bak, güldürünce oynayamıyorum.
Yok yok dur.
<laughs> Ya bak vallahi söyleyeceğim ama. Ya bir de dua et hücuma almışsın. Bak ben alamıyorum işte. Ben de olmuyor. O tuşlar çalışmıyor.
Ferdi. Of Ferdi. Uy. Mbappe kes oğlum ortayı. Bellingham indirdi. Ferdi. Hayır hayır. Kim Min-jae. Ferdi. Osayi. Vieira. Vieira yapma öyle şeyler. Oliver Kahn. Sakin Yasin, bir stres yapmış gördüm seni.
Yok yok kesinlikle. Çok relax.
Enver Valencia ayak dışı. <laughs> Kim Min-jae nereden geldin lan öyle? Gönder Ferdi. İndir Messi. Messi nereye indiriyorsun ya? Allah Allah. Vieira al şunu yapmayın hocam. Hah Ferdi aferin. Çık hata Ferdi. Çok güzel. Şimdi Mbappe. Kylian Mbappe hocam. Kylian Mbappe hocam.
Dolaşın dolaşın. Hala da pas vermez.
Hocam.
Hiçbir şey yok hocam.
Faulle oynamaya devam edeceksin. Sana şu andan itibaren iki, kere, iki kelime söylüyorum.
Ne faul ya, ne faul yani.
Maçı izle.
Abi dört tane faul ben ne ara yaptım ya. O neydi lan?
Uy! Uy!
Anam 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 hayır hayır. Ondan gol gelmezse kimden gelir?
Uy!
Abi hayır, Patrick Vieira'dan gelecek golü kabul etmem ben.
Ya hocam bu...
Hayatta çıkarım maçtan yani. Gelmesin abi, ondan gol gelmesin ya.
Ya hocam ya.
Adam deli oluyorum zaten.
Maradona neden yani? Saçmalamayın. Ya böyle bir şey kabul etmiyorum ya.
Sen o topa niye...
İkincisini atıyorduk da.
Bak o topa bir daha vurdun ya. Şu andan itibaren maçı izle.
<laughs>
Sen sen şu an sadece bak sana o kadar söylüyorum. Maçı izle.
Tamam. Geliyorum, geliyorum.
Sıkıntı yok hocam.
Gümbür gümbür.
Hakem çekilsen önümden. Hadi Messi. Haydi.
Ankara Messi.
Haydi Haaland. Osayi kes ortaya oğlum içeriye. Çok iyi orta bu. Kaleci. Messi geriye indir. Vieira.
Yapma.
Vieira.
Yapma. Yapma.
Vieira. Vieira adamsın.
Yapma.
Vieira. Çok iyi. Çok Osayi.
Ya top buradan uzaklaşsın diye çabalıyorum.
Vieira çok iyi.
Top yine benim kaleme geliyor ya.
Maradona çevir. Ya Maradona. <laughs> Maradona çok güzel kavisli bir orta istiyorum. İşte bunu istemiştim tam. Tam bunu istemiştim. Maradona bunu istemiştim senden. Maradona ve Mbappe.
Allah'ım yarabbim neydi günahım ya.
Kylian Mbappe hocam. Aa, helal olsun.
Allah topuklarınızın var ya geleceği yere.
Vieira at bunu. At bunu Vieira.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Hayır Vieira ya.
Bellingham da atamaz ki.
Bellingham olmadı be.
Yapma abi. Gitsin şu adam ha. Oğlum, oğlum izleyenlerin ne suç günahı vardı lan maç.
Hadi bakalım. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Nereye attım ben topu? Ben topu nereye atıyorum?
Oy Cengiz at şimdi Haaland'ın önüne geçmiş olsun diyelim mi? Haaland sen de at. Kel. Uy! Ne? What? Haydi Hakan, iyi bir orta bekliyorum.
M R T C M yirmi beş.
Haydi Hakan. Ya bu ne saçma. Aha öde vur. Neymar.
Nerede oğlum top? Ben topu göremiyorum. Samuel mi?
Osayi. O ne lan?
Samuel'in sen gol atabileceğine inanıyor musun la?
Hocam takım artık komple toplu hücum diyorum. Herkesi ileri gönderdim.
Herif go diyor. Demek ki Ulan ne go'su dedim.
Abi yok ben de olmuyor. Allah'ım belası olsun.
Aha. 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 Oğlum ne yaptın lan? Aha. Aha.
Ya top nerede ya? Şu top nerede ya?
Şu an var ya.
Ya top gel gel.
Hayır. Deli plase vurdum bir de at diye ya. <laughs> Haydi Hakan çok güzel orta. Vieira. Ah ulan ah ulan ah ah. Oha oha.
Geliyorum lan gel pasa gel. Gel çalıma gel çalıma.
Bu, bu dakikada. Ha ha manyağım ya ben. Vieira adamsın sen. Delit hayır.
Yapma abi yapma bak.
Allah!
En sevmediğim şey. Abi son dakika gol ediyorum ben delileniyorum. Vallahi delileniyorum. Bak delilendim şu an. Yapma abi işte. doksan altı bir dört gol diyor.
Haaland! Haaland! Buradayım diyor. Buradayım diyor Erling Haaland.
Oynamayacağım oynamayacağım.
üç dakika dayanın.
İstediğini yap.
Voy Neymar! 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 Neymar!
Gel.
O ne lan öyle?
Gel. Gitmişken seni de bir sakatlayayım da gel. Kaleci gel buraya. Kaleci gel buraya.
<laughs>
Oynamıyorum ben ya. Ben çıkıyorum ya. İyi günler ya.
<laughs> İyi günler. Hocam çok güzel maçtı. Tebrik ediyorum.
Cidden çok sinirliyim.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Sildim PES'i. Sildim abi PES'i, bu kadar basit.
Ya abartma.
Cidden abi şu an Steam'den siliyorum.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Şaka yaptım.
Neyse rövanşında görüşüyor muyuz o zaman?
Gel gel. Sen bir Steam'e gel de.
Tamam hadi o zaman. Rövanşında görüşürüz.